Konu amatörlük değil zaten orada. Bence Galatasaray Başkanı gibi sen de çok yanlış yerden bakıyorsun. Bir defa şunu söyleyeyim. Yeryüzünde bunu yapan tek ülke biziz bir defa. Yok. Eğer amacımız futbolsa Almanya, İngiltere, İtalya hepsi salak olması lazım. Hepsi çünkü öyle saymışlar. Amatörü saymışlar. Adam F A Cup'ın birinci maçını mahalle arasında yapıyor. Ama sayıyor. Böyle bir şey bir tek bizde var.
Bundesliga değil.
Hepsi. Alman, Alman Ligi şampiyonları diye yaz Google'a şimdi. Sana ismini tanımadığın yirmi tane takım çıkar. bin dokuz yüz bilmem kaçtan başlar. Bir defa dünyada yani aç bak yaz şimdi, yaz çıkar.
Yok, Bundesliga öyle değil mesela. Bili- biliyorum ama.
Almanlar da Federal FIFA'ya üye oldukları günden sayıyorlar.
Tamam.
İtalyanlar da, İngilizler zaten sayıyor. Fransa'da bizim dışımızda böyle bin dokuz yüz elli dokuz, niye elli dokuz mesela? Niye?
Profesyonelliğe geçiş.
Ne? Profesyonel olman gerekmiyor ki. Milli olman gerekiyor. Zaten bak şimdi. <clears throat> Önce şunu söyleyeyim. Burada hayır hayır her şeyle kıyaslarım.
Ya Serie A ile falan kıyaslayamayız bunu. Serie A'da on sekiz yirmili takımlı deplasmanlı çok ciddi bir deplasmanlı müsabaka var.
Onların çok önemi yok. Onların çok önemi yok.
Olur mu?
Hayır hayır. Bak şöyle. Bir defa bu olayı ilk gündeme getiren benim. Nihat abiyle yaptığımız röportajda Fenerbahçe onun üzerine başvurdu. Yayıncı kuruluşlar geçen hafta konuştu bunu. Yani bu olay bir. İlk gündeme getiren yıllar önce rahmetli Cenk Koray'dır. Cenk Koray başvurdu.
Geri verilsin şampiyonluklar hani bundan önceki dönem.
Evet. Bizim federasyon dedi ki veremeyiz dedi. Cenk Koray da bırakmadı. U E F A'ya başvurdu. Dedi ki size göre Türkiye'de elli sekiz elli dokuz ve elli yedi elli sekiz yılların şampiyonu kimdir dedi. U E F A'dan cevap geldi. Real Madrid'de oynamış Beşiktaş. elli dokuzun şampiyonudur.
Hı hı.
Bir de bir takım daha unuttum şimdi. Şampiyonlar, şampiyon kulüplere gelen takımınız budur diyor.
Referans neydi peki?
İşte referans bu.
Referans Avrupa'ya gitme referansı.
Şampiyon kulüplere gitme, Avrupa'ya değil. Şampiyon kulüplere.
Tamam.
U E F A'ya diyorsun ki bu benim şampiyonum.
Avrupa'ya gitme referansı.
Bir dakika şimdi bak.
Bu kadar net.
Ben sana kaç referans sayacağım. Ee, Galatasaray Başkanı'nın söylediği kadar basit bir olay değil bu. Birinci referans şu. Türk milli takımı kaç defa şeye gitti, Dünya Kupası'na gitti? Biliyor musun? Üç defa gitti. İkisi elli dokuzdan önce. Niye gönderdin o zaman? Sen de lig yok ki, amatörsün sen. Dünya Kupası'na ne işin var senin? Sen niye milli takım kuruyorsun? Amatör de bunlar. Niye adını amatör milli takım demiyorsun?
Ya bu şekilde bakamayız bence.
Bir dakika sen bakamazsın. Futbol bilen herkes böyle bakıyor. Niye? Türk milli takımı diyorsun. Amatör milli takım değil. Bak amatör milli takımın var senin bu sene. Sen diyorsun ya amatörlük, profesyonellik.
Tamam.
Niye Türk milli takımı diyorsun? Niye amatör milli takım demiyorsun? bin dokuz yüz ellide Dünya Kupası'na gidiyorsun.
Serie A'da
Parasızlıktan gidemiyorsun da.
Şimdi abi tartışma nerede başlıyor abi?
Bir dakika elli dörde ben şu bilgileri vereyim.
Tarihe girersek e,
Hayır hayır. Bak burada mantık şudur. Bir, FIFA'ya üye olduğun yıldan şampiyonlukları sayacaksın.
tamam ya FIFA üyeliğin kabul oluyor.
Bir, geliyorum.
Şampiyon, oynanan şampiyonluğun isimlerini söyleyeyim ben sana.
Tabii.
Adı ne? Türkiye Futbol Birliği. Fransa Futbol Birliği değil. İstanbul Futbol Ligi değil. Başkanı dediği gibi Pazar Ligi değil. Türkiye Futbol Birliği. Oynanan lig.
Kaç, kaç takım katılmış? Türkiye'den kaç takım alınmış?
Önemli değil. Bak Serdar, Serdar bak mesele şu.
Önemli olmaz olur mu? Abi önemli olmaz olur mu? Bu İstanbul takımlarıyla maç yapmışsın. Güneydoğu Anadolu'dan, Karadeniz'den, İç Anadolu'dan bir tane takım almamışsın. Ondan sonra Türkiye Ligi diyeceksin ona.
Serdar Türkiye Futbol Birliği demiş. İstanbul Ligi dememiş. İstanbul Ligi ayrıca oynanıyor o zaman.
İstanbul Ligi ayrı, Türkiye, Türkiye Ligi ayrı.
Ayrıca oynanıyor. Tamam işte Türkiye Futbol Ligi ben ben yedi takım sekiz takıma bakamazsın.
yedi tane takım var abi. Serie A'dan bahsettik az evvel. Serie A'da on sekiz takımlı ligde deplasmanlı bir şekilde oynanıyor. Oradan oraya, oradan oraya deplasmanlı bir şekilde oynanıyor. Burada yedi takımla...
Peki yedi tane takım varken Galatasaray'la Fenerbahçe'nin Beşiktaş şansları eşit miydi?
Hep. Ya peki bir şey soracağım. Bu orada bir detay var.
Bir dakika, eşit miydi? Beşiktaş'la Fenerbahçe bunlar sayılsın diyor.
Peki bir şey soracağım.
Galatasaray niye sayılmasın diyor, onu söyle bana.
Bir şey soracağım. Orada bir detay vereyim.
Niye sayılmasın diyor.
Diyorsun ya Türkiye Ligi.
Adı iki tane.
bin dokuz yüz elli dokuzda kuruldu.
Bak, bak bir şey söyleyeceğim.
Yo yo. Hayır hayır. Öncesi yirmi üçten sonra oynanan iki tane lig var bizde. Ulusal lig. Birinin adı Türkiye Futbol Birliği, diğerinin adı da Milli Küme.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yani İstanbul Ligi değil.
İşte hangisini sayacağız abi?
İkisini de sayacaksın. Adı Türkiye Futbol Birliği ve Milli Küme olanları sayacaksın.
FIFA üyeliği.
bin dokuz yüz yirmi üç. Oradan itibaren zaten sayacaksın.
Peki bir şey soracağım. Bunun adı Türkiye Ligi ya.
Evet.
Mesela İzmir'in bir şey söyleyeceğim.
Yani Serdar'ın bu bakış açısına çok özür diliyorum. Bak şöyle bitir.
Ama bak şurayı bitireyim abi. Şimdi diyorsun ki Türkiye Ligi diyorsun. İzmir şampiyonu, İzmir, o zaman şöyle bak. Trabzon Ligi var. İzmir Ligi var. Ankara Ligi var. Birkaç İstanbul Ligi var.
İstanbul Ligi de var. Evet.
İstanbul Ligi var.
Birkaç lig daha var.
Evet.
Neden Trabzon'dan takım almıyorsun? Mesela Demir, Eskişehir'den Demirspor geliyor mesela. Tamam mı? Neden İzmir'in şampiyonu buraya gelmiyor? kırk iki kırk üçte şampiyon olan Göztepe gel.
Şimdi ben sana ben sana bak şimdi Serdar Serdar kardeşimin
Göztepe peki şunu diyebilir mi? Bak şurayı bitireyim. Göztepe şunu iddia edebilir mi? Ya kardeşim beni niye almadınız? Benim de o zaman şampiyon olma hakkım var mıydı? Sen dedin ya az evvel Beşiktaş.
o dönemdeki şartlarda uygun olan katılacağım herkes katılabiliyor.
Bir dakika. Sen, sen şey dedin ya, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş eşit mi?
Evet, evet, evet.
Eşit. Peki Göztepe niye eşit değil?
Hayır, hayır.
Göztepe de diyemez mi bugün?
Orada da eşitlik var.
Benim de şampiyonluğum var.
Hayır, sen şimdi şu anda çok afak, afak konuşuyorsun.
Niye?
Açmam lazım. Hayır. Ya kardeşim o dönemki şartlarda katılacağım deyip de almayan kulüp yok. Sen şimdi niye çıkarıyorsun Göztepe'yi almadılar diye? O dönemki şartlar belli.
Aa, bak demiş ki başkan, başvurulan şampiyonluklar lig müsabakaları statüsü dışındadır.
Bugün nasıl şartlar var? Ya neli? Bence ya
Şimdi demiş. Yok ben seni e, argümanını çürütmek için söylemiyorum abi.
şimdi bak bunu bunu normal böyle haber bülteni gibi karşılık yaparsak olmaz.
Başkanın
Bu işin bir defa şu mantığını anlayalım. Dünyada bunu yapan bizden başka ülke yok. Bir, anlayacağız. İki, ulusal liglerini inkar eden başka ülke yok. Üç, milli takımı kurmuşsun elli ve elli dörtte Dünya Kupası'na gitmiş. Birinde parasından gidememiş. Seni temsil etmiş o adamları inkar ediyorsun. Ve bunu bir tek Galatasaray inkar ediyor. Beşiktaş'ın bir rahatsızlığı yok. Fenerbahçe'nin yok. Niye? O senin...
Bayern Münih'in bin dokuz yüz altmışlardan önce şampiyonluğu var mı?
Ben sözümü bitireyim, boş ver. Dur şöyle. Sen orada anlaşamayacağız seninle. Serdar'ın kafasına bakarsan yarın bir adam çıkacak şöyle diyecek.
Türkiye birinci Ligi diyecek. doksan, e, iki bine kadar Türkiye birinci Ligi saymayalım o şampiyonlukları diyecek.
Niye öyle desin abi?
Yarın biri diyecek. Bugün buna diyen yarın diyecek ki bir tanesi. Süper Lig olunca artık marka değeri arttı. Fut, birinci Ligi saymayalım çünkü birinci Lig artık ikinci Lig'tir diyecek bir tanesi. Diyebilir yarın.
Diyemez.
İsmi değişti.
Diyemez.
Der der. Öyle bir der ki.
Burada profesyonellik ayrımı var.
Profesyonellik diye bir ayrım dünyada yok. Sen şu anda onu söylüyorsun.
Var. Var.
Ya
Bundesliga var.
Allah Allah. Ya Serdar.
Ya Major Lig değil mi burası?
Futbol, futbolun oynandığı ülkeleri sayıyorum sana. Sen tutturdun Bundesliga diye. Onu da telefonumun şarjı bitti, açıp bakamıyorum.
E sen saydın abi.
Sana söyleyeceğim. Karlsruhe'nin bile şampiyonluğu var.
E bakalım abi Bundesliga'daki
Bakalım abi.
Baktım bak bak Bundesliga şampiyon şey de ki Alman Almanya şampiyonları de, listelerden başlıyor.
yıldız bun,
İtalya şampiyonu yaz nereden başlıyor?
nasıl yıldız verilmiş mesela Bundesliga'da?
Ya yıldız ayrı, yıldızı saymayabilirsin.
Zaten konumuz yıldız değil mi aslında?
Yıldız değil, yıldız saymayabilirsin.
Konumuz net yıldız abi.
Ya ben konusu yıldız onunla tartışırım.
Belli. Konu, konu net bir şekilde yıldız.
Konu yıldız olmayabilir. Benim çok umurumda değil o. Ben şunu söylüyorum. Galatasaray'ın saymadıysa Gündüz Kılıç, Metin Oktay, Turgay Şeren, Turgay Şeren, Suat Mamat, ee, Candemir Berkman, Kadri Aytaç, Coşkun Özarı.
Suat Mamat sayayım abi.
Bunlar senin tarihinde yok. Ali Sami Yen'i saymıyorsun ya başkan.
Abi bin dokuz yüz yani ilk bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz üçte
Onun başkanlığı.
Peki
Evet, ne oldu?
e,
İlk
bakalım abi.
Rotation Rotation
şampiyonu kim? Yazıyor işte.
Bir, bir, abi bir şey
Kim?
Rotation Leipzig
olmadı.
Kim?
diye bir takım.
Evet.
Bir, bir şey olmadı abi.
Yani şeyde.
Burada yıldızlar nereden sonra verilmiş? Lütfen bakabilir miyiz?
Ya yıldız değil ki konumuz. Sen başka yerden konuşuyorsun, ben başka yerden konuşuyorum.
Abi şimdi konuyu konuyu aslında konunun ana fikri ne?
Ben yıldız konuşmuyorum.
Fenerbahçe'nin ana fikri ne abi?
Yıldız.
Şampiyonluk kazanmak mı, yıldız kazanmak mı?
Yıldız Fenerbahçe'den bana ne ya? Ben Türk futbolunda yirmi yıldır
Abi iddiayı ortaya atan...
Hayır, Fenerbahçe takımı e tabii yani sonuçta bunları bu hak benim diyor.
Fenerbahçe'de benim. Bu iddiayı ortaya atan, bu
Bu
Tamam.
iddiayı
şampiyonluklarımı geri ver. Ben statü neyse
Ve yıldız alayım diyor.
bugün konuştuğumuz konu.
Abi niye birbirimizi birbirimizi kandırmaya gerek yok ki?
yıldızımı takayım diyor.
Hayır hayır ben yirmi beş...
Bu konunun ana fikri bu değil mi?
Baba sen nereden geldin? Ben yirmi beş senedir bu işle uğraşıyorum. Sen bana Fenerbahçe yıldız. Ben yirmi beş sene önce yazdım bunun yazısını.
Abi ben de bu işi okudum.
Abi olur mu öyle şey? O da görüşünü belirtecek ama yapma.
Hayır hayır.
Ben, ben de okudum abi Türk futbol tarihini.
Abi ben ben susuyorum ya. Ya bir şey diyorum. Ben yirmi beş önce kendim yazdım diyorum.
Bir tamamlasın. Bir dakika bir tamamlasın.
Fenerbahçe'nin yıldızdan bana ne? Ben yirmi beş yıldır mücadele ediyorum.
Ben, ben, ben iddia üstüne konuşuyorum abi.
Bu şampiyonluklar sayılsın diye diyorum.
Biliyorum rahmetli Cenk Koray'la da Cenk Koray'la da röportaj yaptın, gittin konuştun.
Benim yıldızla bir derdim yok diyorum. O bana ne anlatıyor? Ben ben
Cenk Koray'ın haklı bir iddiası var.
Tamam biliyorum.
bu da haklı. Ben de şunu söylüyorum. Benim yıldızla derdim yok. Yıldızlara saymasınlar.
Ben iddia üzerine konuşuyorum.
İddia üzerine konuşuyorsun. Ben de diyorum ki ben sana başka bir şey anlatıyorum. Dünyada al bak Almanya'yı sordum. Bundesliga diye tutturuyoruz adam.
bin dokuz yüz iki üç yani
bin dokuz yüz iki.
Ben yıldızlardan bahsediyorum.
iki, iki üç.
Ben bak,
Ya yıldız çıkalı yirmi sene oldu.
Soru şu.
ben bundan bahsediyorum.
Yıldız çıkalı yirmi sene oldu.
Turgay abicim soru şu Allah aşkına beni de aydınlat.
yirmi sene değil, daha evveliyatı var.
Ya neyse çıkalı yirmi sene oldu işte.
Fikir ayrılığı olacak gayet de güzel.
yirmi sene. Olmaz. Fikir ayrılığı meseledir.
Şu ö, tamam.
Olayın özü. Bir ligin sen şöyle de.
Fenerbahçe Kulübü bu isteğinde haklı mı? Haklı.
Kardeşim Sabah ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz seksen beş. yirmi tane patron değişti. Sen diyemezsin ki onu saymıyorum bunu saymıyorum. Böyle bir şey olur mu ya? Sabahın bir tarihi var. Türk futbolunun bir tarihi var. Milli takımı maç yapmış seksen üç tane maç. Bu maçları inkar edebiliyor musun?
Tabii ki edemezsin.
E o milli takımdaki oyuncular nereden geldi?
Yani yazıyorsa edemeyiz.
Tamam.
O dediği liglerden geldi. O milli takımdaki oyuncular o liglerden geldi.
Peki
Yani dolayısıyla dolayısıyla Fenerbahçe bu isteğinde, talebinde son derece
Ha milli takımı sayıyoruz, ligleri saymıyoruz. Böyle saçma bir şey olur mu?
Aykut,
Yüzde yüz haklı.
haklıdır diyorsun.
İşin yıldız tarafı başka.
şöyle bir durum var yalnız.
İşin yıldız tarafı başka.
Ama peki Fenerbahçe'nin müzesinde duran bin dokuz yüz otuz iki otuz üç kupası alındı mı? Alınmadı. Bu kupa var mı? Var. Fenerbahçe o zaman şampiyon mu? Şampiyon. E burada bir tereddüt yok ki.
Bu liglerde bakın bu Türkiye'nin bir kanayan yarasıdır.
Ha bak demiş ki başkan Turgay abi, önemli ama bak. Bu yani bizim şu andaki tartışmayın seyrini değiştirecek. Demiş ki Türkiye Futbol Birinciliği lig usulüne değil eleme usulüne tabidir.
Eleme usulü değil. Eleme usulü olan da vardır. İki grup halinde yapılan da vardır. Tek lig usulü yapılan da vardır. Lig usulü yapılan da vardır. Bizim burada başkan bence eksik bilgiye sahip. Ben istiyorsa kendisi bütün bilgileri mail olarak atabilirim.
Bir de demiş ki
Beşiktaş'ın yedi yıl üstte şampiyonluğu var. yedi yıl üstte.
var.
Saymıyoruz biz onları. Niye? İstanbul'daki çünkü.
Bir de demiş ki abi talep edilen şampiyonluklara konu dönemlerde gerçekleşen organizasyonlar düzenli ve sürekli değildir.
Evet.